Daha gözünüzün önündekileri görmüyorsunuz. Bir de şehri koruyacaksınız. Neyse beyler, bu işi hallettiğimize göre sıra intikam almaya geldi. Yusuf'tan intikam almaya gidiyoruz. Bana yaptıklarının bedelini ödeteceğim ona.
Gidelim patron.
Yanındayız.
Her zaman hizmetindeyiz patron.
Hadi yapalım şu işi. Patron, kaçıracağız mı bu Yusuf dediğin çocuğu?
Kaçıracağız tabii oğlum, boşuna mı geliyoruz buraya? Hadi sür şunun evine. Dur dur, yavaşla. Ne oluyor şurada? Bir araba yanaştı evin önüne, dur. Ne yapıyor bunlar, ne yapıyor?
Ne yapacağız patron, bekleyelim mi?
Hı!
Hayır Yusuf! Yardım edin! Yusuf'u kaçırıyorlar, yardım edin! Babacığım, yardım edin!
Patron, kaçıracağımız çocuğu kaçırdılar.
Hiç kimse benim kaçıracağım kişiyi kaçıramaz. Sür çabuk sür, yakalayalım şunları.
He, bu peşinden gidenler kim? Yardım edin lütfen! Oğlumu kurtarın, yalvarırım.
Peşimizde birileri var, hadi. Bas gaza.
Hadi, bu araba daha hızlı gitmiyor mu? Bas gaza.
Patron, elimden geldiği kadar basıyorum, bu kadar gidiyor. Sessizce takip edelim şunları. Arkalarında olduğumuzun farkında değiller.
İşte bakın, Yusuf'u kaçıranların arabası burada. Yusuf da içeride olabilir. Siz şimdilik burada kalın. Ben içeri gidiyorum.
Emredersin patron.
İşte bu. Ha, Yusuf da burada.
Dikkat et!
Dikkat mi edeyim? Oldu mu? Nasıl? Çok dikkatliyim değil mi? Beğendin mi dikkatimi Yusuf?
Ali, kurtar beni.
Seni neden kurtarayım? Bana yaptığın onca şeyden dolayı mı?
Ali, biz amca çocuklarıyız. Yapma, gözünü seveyim.
Amca çocuğu olduğumuz şimdi mi aklına geldi Yusuf? Onca yaptığın şeyden sonra.
Ne desen haklısın Yusuf. Hata yaptım, farkındayım. Kalbini kırdım.
İyi, en azından bunun farkında olman da güzel bir şey. Bu adamlar seni kaçırmasaydı seni ben kaçıracaktım. Benim yapacağım şeyi yaptılar kısacası. Ama gördüğün gibi sorun değil.
Yusuf, affettin mi beni? Pişmanım diyorum dostum, barışalım lütfen.
Ha? Seni affedeceğimi mi düşünüyorsun cidden? Böyle bir şey olmayacak Yusuf.
Ama biz amca çocuklarıyız.
Yeter artık. Okulda bana neler dediğini hatırla. Dostum, neden böyle yapıyorsun? Biz amca çocuklarıyız.
Başlatma amcana, ben seni tanımam etmem. Daha 5 dakika önce gördüm seni.
Hani beni tanımaz etmezdin? Ne oldu şimdi?
O an öyle okulda kızlar varken gaza gelmiş olabilirim. Yaptığım büyük bir hataydı. Lütfen kusuruma bakma.
Yeter yeter, ağlama. Bundan sonra da sakın bir daha karşıma çıkma. Artık karşında eski Ali yok. Artık karşında Maraz Ali var. Bundan sonra karşıma çıkarsan gözünün yaşına bakmam. Bunu böyle bil.